Kocaeli Milletvekili Mehmet Aşıla. Buyurun Sayın Aşıla.
8. yılında 15 Temmuz hain darbe girişiminde canlarını hiçe sayarak şehit olan vatandaşlarımızı rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyoruz. Erbakan hocamızın sakın çocuklarınızı FETÖ'ye vermeyin yoksa Siyonizme asker olur uyarısını anlamayarak uçurumun eşiğinden döndüğümüz bugün de Allah hocamızın diğer uyarılarını anlayıp gereğini yapmayı ve başka uçurumlara düşmeden nice zaferleri nasip etsin. Ayrıca bugün Aşura günü, Muharrem ayı yas ve matem ayıdır. 12 imamın üçüncüsü cennet gençlerin efendisi İmam Hüseyin ve dostları zalim Yezid'in emriyle Aşura günü Kerbela'da şehit edildiler. Bu olay sıradan bir zalim mazlum olayı ya da siyasi taht kavgası değildir. Tarihe yön veren hak ile batıl çatışmasıdır. İnsanlar artık ya Hüseyin'in safında olacak ya Yezid'in, ya hakkın, adaletin, merhametin, yiğitlik ve fedakarlığın safında olacaklar ya da zulmün safında. Çünkü artık her yer Kerbela, her gün Aşura'dır diyor. Teşekkür ediyorum.